Selamlar. Domates burada çekmeyeceğim.
Aa, dışarı çıktık o kadar.
Bugün yağmur mu?
Aa, yağıyor Ece. Baksana.
Aa,
Hayda. Öf, yağmur.
hallederiz. O yağmur mu güneş yansıması mı?
Yok ya. Yağmur damlaları damlaları. Damlaları.
Lalari. Duygu Yunan'dır. <laughs> Hani güzel görünüyor buradan. Hani böyle Beşiktaş'ın şeyi var ya, böyle sanki her sokak denize çıkıyormuş gibi bir özelliği. Bir de Ortaköy'de var o.
E, aşağı doğru inersen öyle zaten.
Evet. Ama yok, böyle sanki bazı sokaklar vardır böyle deniz olmasa bile öyle çıkıyor. Ankara'da öyle bir sokak var biliyor musun? Bulursam bak buraya da koyarım şeyini.
Aa, evet ben de gördüm geçen Twitter'da.
<laughs> Tamam, beni bu kadar çok seviyorsun, farkındayım.
Ah, trafik gidiyor.
Ay git.
Bankalar Caddesi'nde yer alan Salt Galata, Fransız asıllı Levanten mimar Alexander Vallaury tarafından Banka Osmani Şahane için tasarlandı ve bin sekiz yüz doksan iki yılında hizmete açıldı. Bir ihtisas kütüphanesi niteliğindeki SALT Araştırma Mekanı, Salt Galata'nın orta avlusunda altı yüz elli metrekarelik bir alanda oluşur. Sosyal medyada gördüğünüz o güzel fotoğrafların çekildiği alanlar üst kattadır. Maalesef Covid nedeniyle şu an üst katlara çıkış yasaktır.
Kepçe oldu ya maske yüzünden.
Hayatımda hiçbir zaman Galata Salt'ın, Salt Galata'nın ya da Galata Salt'ın asla söylemeyeceğim galiba.
Hı.
E, tuvaletini çekeceğimi hiç düşünmemiştim ama çok güzel.
Beşinci Abdülhamit, Abdülhamit.
Abdülhamit.
Abdülhamit tarafından yaptırılmış.
Ay çok güzel, çok beğendim bu arada.
<laughs> Açalım.
Doğru zaman gelene kadar keşfettiklerimizi korumanın tek yolu onu kumun altına gömmek. Mottosu, Barış Doğrusöz'ün Güç Odağı üçlemesinin iki bin on yedi tarihli Sandstorm and Oblivion videosundan alıntıdır. Ardışık programı çerçevesinde sanatçıların eserlerini ve sanatçılar hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz aşağı link bırakıyorum.
Memorizing someone's name on a house wall binds that person with that social group.
A relationship that could be recalled if, if the graffiti was.
Galata'ya geldik ama burada maalesef e, Covid nedeniyle yasaklar varmış. O yüzden şimdi ayrılıyoruz. Sanırım Yıldız Parkı'na gideceğiz.
Ama şeyinde, açıklamamda şey yok yani. Açıklamayı zaten kimse okumuyor. Onun için <laughs> açıklamayı kimse...
Duygu şu an YouTube sayfam için güzel önerilerde bulunuyor. Siz de para faydalanın.
Önemli olan aramalarda çıkman için keywordlerin olması. Keyword ekle yani.
Olur. İşte bundan sonra yaparsın falan hallederiz.
Hallederiz.
Şöyle, Duygu da ben de dijitalde çalışıyoruz. Ee, ama benim...
Duygu çalışmıyor yalnız, ben işsizim.
Hayır çalış, seni şey yapacağız, halledeceğiz. Dur onu konu... Neyse bunlar özel bilgiler. <laughs> Bunları geçiyorum. Duygu'yla belki gelecekte beraber çalışma şansımız olabilir. Ay farkında mısın? Saç rengim gitgide açılıyor.
Hmm.
Evet. Canım highlighter'ım ve ben. Ee...
Ece geldi arabaya, açtı aynayı.
<laughs>
Aldı fondöteni yüzüne vurdu vurdu vurdu. Pudrayı sonra aldı yüzüne sürdü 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 böyle, bak üstüne de döküldü hatta. Gözüküyor mu?
Tertemizim.
Hayır. Bak.
Nerede?
Elimden gözükmüyor olabilir. Parlıyor ama orada bayağı lekem var, ben sana söyledim.
Yalan söylüyorum. Hala kameraya bakamıyorum <laughs> biliyor musun?
Ah.
Bak çarpıldın.
Aa, bak sana benzedim iyice.
Ya ben, ben niye bilmiyorum biliyorsun eskiden çok daha rahat böyle fotoğraf çekilen bir insandım. Bu aralar çekilemiyorum.
Bu aralar şımarıyorsun sadece fotoğraf çekilirken.
Evet. Senle bir gün böyle arabada şey yapalım mı?
Oo. Yapalım.
Araba vlogu.
Şey soru cevap falan. <laughs>
Ne soracağım?
Ben sorarım sana soru. Ay <laughs> pardon, özür dilerim. <laughs> İlk defa kullanıyorum da araba.
Özür dilemene gerek yok.
Dilemene gerek yok.
Ne?
Artık benim yerime Siri konuşuyor seninle.
Ne alaka ya? Bunu da beni duyacağı tuttu ha. O kadar bağırıyorum bağırıyorum duymuyor normalde.
Hayır.
<laughs> Özür dilerim Siri. Hey Siri. Özür dilerim.
Duymuyor bak dur.
Sorun değil.
Ay ya yüce gönüllü ya. Siri yapmışlar, tam yapmışlar bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak Siri var. Bir de diğerinin ismi neydi?
Ne var başka?
Ee, hani var ya böyle bir tane uygulama. Bir müzik falan açıyor.
Ha, şeyi mi diyorsun?
Neydi onun adı? Ha.
Alexa.
Alexa. Abi bak Siri gerçekten böyle Siri'ye bir şey sorabilmek için şey yapman gerekiyor. Hani yalvarman gerekiyor.
Siri'ye şöyle ağzına sokman lazım telefonu, o zaman anlıyor.
Aynen. Alexa o kadar güzel bir şey ki geçen gün arkadaşımın evinde vardı böyle Alexa diyor bir, bir ütü yapmadığı kalmış galiba çocuğun. Film açıyor, dizi açıyor, müzik açıyor, her bir haltı açıyor adam ya.
O öyle ya. O robot gibi bir şey zaten adam.
Çok güzel bir şey. Sen de sen de Siri olacaksın. Sana o kadar para veriyoruz. Ayıp.
Hey Siri. Ayıp ayıp, niye böyle yapıyorsun?
Sadece özür dilediğinde yok önemli değil de.
Ha kendi Siri diye bir şey çıkmadı ağzımdan. Çıkmış olsa tamam.
İnsanların yakındaki veya uzaktaki diğer insanlarla bağlantı kurmasını sağlıyorum. Benden mesaj göndermemi veya bir FaceTime araması başlatmamı isteyebilirsin.
İstemiyorum.
Siri şu an bize trip mi attı?
Siri'nin bugün benimle konuşası var. Canı sıkılmış.
Siri. Kız Siri. Siri trip attı.
Bak ağzıma sokayım ama ondan sonra. Ne diyelim Siri'ye?
Ee, bize kızgın mı?
Siri. Bana kızdın mı? Şu şeyden göremiyorum. Şurada şeyi çıkıyor. Şöyle tutsana. Hey Siri. Hey Siri. Ha. Bana kızgın mısın?
Hayır, yardımcı olmak için buradayım.
Az evvel trip attın.
Siri. Peki trip mi atıyorsun aşko?
Aşkım.
Hiç yüzüme bakmıyor şu an. Siri. Siri.
Kız Siri.
Siri. Hey Siri. Hey demek lazım.
Onu...
Trip mi atıyorsun? Neden cevap vermiyorsun bana? Aşk olsun. Beyin yandı.
Eskiden daha hızlıydı ya.
Bir saniye, gayet iyiyim.
Beyin yandı. İnanmadım ama neyse.
Evet. Bugün çok şükür Siri'den de trip yemedik demeyiz.
Bugün yine üç kişi takılıyoruz. Sen, ben ve benim Siri'm.
Evet benim Siri'm bak farkında mısın? Hiç konuşmuyor.
İnşallah yakında fotoğraf çekmeyi de öğreteceğiz Siri'ye.
Alexa ya. Alexa'ya geçelim bence.
Al geçelim. <laughs> Alırsan seve seve geçerim yani.
Ay, yok dedim belki yine trip atar.
Niye geçerim?
Alexa'yı du- duyunca kızıyor. Aşk mısınız acaba?
Seviyorsun hayatı. Ben öleceğim mutsuzluktan. Kahve içmek istiyorum artık. Kahve.
<laughs> Duygu, seni hiç yoktan on üç yıldır tanıyorum. İlk defa böyle bir kahve krizi geldiğini gördüm sana.
Sana malzeme veriyorum işte, daha ne istiyorsun?
Benim kanalımda her şey gerçek. <laughs> iki bin yirmi bir Yıldız Parkı modeli. Ee, bugün öncelikle Galata'ya gittik. Fakat Galata'da dün akşam bana söylenildiği gibi içeri girme şansımız yokmuş. Tek bir tane, e, müze kalmış. Onu birazcık gezdik aslında ama onda da çok fazla bir şey yoktu. Zaten onunla ilgili belki detayları aşağı bırakırım. Şimdi Duygu ile beraber Yıldız'a geldik.
Ay çamura gireceğiz ya.
Yok ya, çamura girmeyeceğiz bak.
Ama bak banklar için gireceğiz.
Yani onu, ona yapılacak bir şey yok.
Baksana.
Ee, Duygu'yla birazcık böyle bir iş konuşacağız. Ömrümcüm buradan da sana selamlar. Ya keşke bunu gerçekten gözle görebilseniz. Burada çok iyi görünmüyor ama çok güzel.
Sen çek diye giderek pembeleşiyor.
Ya canım.
Birdenbire pembe.
Canım doğa.
Güzel.
Videonun kapanışını güzel bir doğa manzarasıyla bırakalım istedik. Allah'ım her yer çok güzel görünüyor.
Aa deniz Aa, baksana çok güzel.
Bakayım.
Şu tarafta ne var acaba?
Kısa yeter.
Tamam.
Ya biz bugün aslında yapmak istediğimiz hiçbir şey yapamadık. Ama bizim için çok güzel oldu. Uzun zamandan beri sohbet edemiyorduk Duygu'yla. Bilmiyorum, onları da araya büyük ihtimalle koyarım. Önce Galata'ya gittik. Galata'da istediğimizde bulamayınca Yıldız'a geldik sohbet etmek için. Birazcık böyle kahve, o azıcık böyle meyveyle falan güzel bir gün geçirdik. Şimdi inanılmaz güzel bir doğa harikasının şahit olduk. <laughs> Ne yapıyorsun bilmiyorum şu an. Ama gerçekten o kadar böyle mutlu oldum ki hani dün benim için çok kötü bir geceydi. Böyle bu güzelliği görünce çok mutlu oldum. Bilmiyorum. Yani böyle saçma sapan bir video olacak gibime geliyor ama gerçekten benim için çok özel bir gün oldu.
Duygu'yla biz yedi yıl önce de bugün berabermişiz. Onun da fotoğrafını şuraları bir yere bırakırım.
Hayır, bırakamazsın.
Hayır, bırakacağım.
Hayır.
<laughs> Evet. Ee, bilmiyorum ya, yedi yıl sonra tekrar Duygu'yla böyle güzel bir gün geçirmek benim için çok iyi oldu. Eğer beni takip etmek isterseniz abone ola, zili açmayı ve bir sürü şey yapmayı unutmayın. İnsanlar bana bakıyor, çok rezil oluyorum ama öyle. Sizi seviyoruz.
See you.
See you.
Bye bye.
Kendini teşekkür.
Bye bye. <laughs> Ne?
Söyleyeceğim bir dakika.